Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı, emekli maaşı zammı düzenlemesi ile 15 milyonu aşkın Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve emekli sandığı emeklisinin alım gücünün artacağını açıkladı. 2024 Ocak ayında emekli maaşı zammı için iki önemli adım atılması bekleniyor. Refah payı bütçe çalışmaları sonucunda netleşecek. Yeni ekonomi yönetiminin göreve gelmesiyle beraber mali disiplin ve enflasyonda yol haritası belirlendi. OPP'nin mali disiplin konusunda yol haritasının çizilmesi sonrası emekliye zam düzenlemesi öncelikli gündem haline aldı. Aralık 2022'de 3500 Türk Lirası olarak uygulanan taban emekli maaşı, Ocak ayında önce 5500 Türk Lirası ardından Nisan 2023'te 7500 TL'ye yükseltildi. O 6 aylık dilimde toplam artış %114'ü aştı. Takvim gazetesinin haberine göre Aralık ayında yeni asgari ücret için 4 toplantı gerçekleşecek ve uzlaşma usulü tutar belirlenecek. Ocak ayı başında TÜİK Aralık ayı enflasyonunu duyuracak ve 6 aylık enflasyon oranı netleşecek. 6 aylık enflasyon oranlarıyla memur zammı ve refah payı hariç emekli zammı belli olacak. Refah payı ile en düşük emekli maaşı için çalışma Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onayına sunulacak ve meclis süreci başlayacak. 4 aylık enflasyona göre %29.41'i bulan artış Takvim gazetesine göre maaşlara şöyle yansıyacak. Mevcut maaş 7500. %29.41 zamlı maaş 9705. Mevcut maaş 7600. %29.41 zamlı maaş 9835. Mevcut maaş 7700. %29.41 zamlı maaş 9964. Mevcut maaş 7800. %29.41 zamlı maaş 10.009. Mevcut maaş 7900. %29.41 zamlı maaş 10.223. Mevcut maaş 8.000. %29.41 zamlı maaş 10.352. Mevcut maaş 8100. %29.41 zamlı maaş 10.482. Mevcut maaş 8200,00. %29.41 zamlı maaş 10.611. Mevcut maaş 8300. %29.41 zamlı maaş 10.741. En düşük emekli maaşı ne kadar, kaç Türk lirası olacak sorusu gündemdeki yerini koruyor. 2023 yılı sonlarına yaklaşırken, emeklilerin maaşlarının artırılması konusu gündemde önemli bir yer tutuyor. Ekim ayı enflasyon rakamlarının açıklanması sonrası Sosyal Sigortalar Kurumu Bağkur maaşları şekillenmeye başladı. Geriye sadece iki veri kaldı. İşte emeklilerin Ocak ayında alabileceği tahmini maaşlar.
Yeni ekonomi yönetiminin göreve gelmesiyle beraber mali disiplin ve enflasyonda yol haritası belirlendi. OPP'nin Türkiye yüzyılının ekonomik temellerini atması ve mali disiplin konusunda yol haritasının çizilmesi sonrası emekliye zam düzenlemesi öncelikli gündem haline aldı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, 15 milyonu aşkın emekliyi ilgilendiren Ocak zammı için bütçe çalışmalarını gerçekleştiriyor. Bakan Recep Tayyip Erdoğan, emekliler için bütçe sınırlarının sonuna kadar zorlanması talimatını verdi. Aralık 2022'de 3500 Türk Lirası olarak uygulanan taban emekli maaşı, Ocak ayında önce 5500 Türk Lirası ardından Nisan 2023'te 7500 TL'ye yükseltildi. O 6 aylık dilimde toplam artış %114'ü aştı. Başkan Erdoğan'ın talimatı sonrası Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı asgari ücret, emekli ve memur zammı için koordineli olarak çalışmalarını yürütüyor. En düşük emekli maaşı da bütçe çalışmalarının meyvelerini vermesiyle Ocak ayında yeniden artacak. Aralık ayında yeni asgari ücret için 4 toplantı gerçekleşecek ve uzlaşma usulü tutar belirlenecek. Ocak ayı başında TÜİK Aralık ayı enflasyonunu duyuracak ve 6 aylık enflasyon oranı netleşecek. 6 aylık enflasyon oranlarıyla memur zammı ve refah payı hariç emekli zammı belli olacak. Refah payı ile en düşük emekli maaşı için çalışma Başkan Erdoğan'ın onayına sunulacak ve meclis süreci başlayacak. Her emeklinin maaşı kendi emeklilik koşullarına göre belirleniyor ve bir kök aylık hesaplanıyor. Bu rakama %4'lük ek ödeme ekleniyor. Eğer bu maaş yasal olarak belirlenen taban aylığın altında ise hazine desteği ile emekli maaşı 7500 TL'ye tamamlanıyor. Emekli taban aylığının Ocak zammı ile artmasıyla beraber hazine desteği de yükselmiş olacak. Emekli ve memur maaşları başta olmak üzere birçok kalemde belirleyici olacak. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Ekim ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre enflasyon oranı Ekim'de aylık bazda %3,43, yıllık bazda ise %61,36 olarak gerçekleşti. TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre Temmuz'da enflasyon %9,62, Ağustos'ta %9,09, Eylül'de %4,75, Ekim ayında ise %3,43 oldu. Tüm bunlarla beraber 4 aylık enflasyon rakamı da %29,41 olarak kayıtlara geçti. Ekim ayı enflasyon rakamları sonrası refah payı hariç 4 aylık emekli ve memur zam oranı netleşti. Hesaplarımıza göre 4 aylık Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli zammı %29,41, enflasyon farkı dahil 4 aylık memur zammı ise %40,39 oldu. Haziran ayında 1351,59 olan tüketici fiyat endeksi Ekim ayında 1749,11'e yükseldi.
4 aylık enflasyon oranı %29,41. Refah payı hariç 4 aylık Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli zammı %29,41. 4 aylık memur enflasyon farkı %22,08. Memur toplu sözleşme zammı %15. 4 aylık memur zammı %40,39 oldu. Yılın son enflasyon raporu Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın sunumu ile açıklandı. Erkan, bankanın yıl sonu enflasyon beklentisini %65 olarak duyurdu. Merkez Bankası'nın %65'lik öngörüsünün gerçekleşmesi durumunda zam oranları aşağıdaki gibi hesaplandı. 6 aylık enflasyon oranı %37,76. Refah payı hariç 6 aylık Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli zammı %37,76. 6 aylık memur enflasyon farkı %29,96. Memur toplu sözleşme zammı %15. 6 aylık memur zammı %49,46 oldu. Bilindiği üzere Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli maaşları her yıl Ocak ve Temmuz döneminde olmak üzere 6 aylık enflasyon oranı kadar zam alıyor. Bu oran doğrudan kök maaşlara yansıyor. Refah payı hariç beklenen enflasyon rakamlarıyla örnek bir hesap yapacak olursak, 10.000 Türk Lirası kök maaşı olan bir vatandaşın maaşı bu hesaplanan rakamlara göre 13.776 TL'ye yükselecek. Bu rakama %4'lük ek ödeme ilave edilecek ve emekli vatandaş hesabında 14.327 TL'yi görecek. Ocak dönemi için memur zam oranı, emekli maaşları için de önemli bir referans değer olacak. Ocak zammı için 5-10 puanlık bir refah payı da masada olacak. Son kararını Başkan Erdoğan'ın vereceği refah payı gerçekleşirse, emekli maaşı zammı için de meclis düzenlemesi gerekecek. Emekli maaşı zammı için düzenleme 6 aylık enflasyon rakamlarının kesinleşmesi sonrası Ocak ayının ilk yarısında gerçekleşecek. Bu dönem 7500 Türk Lirası olarak uygulanan taban aylık da yeniden belirlenecek. 7500 Türk Lirası olarak uygulanan en düşük emekli maaşı için meclis düzenlemesi gerekiyor. Burada diğer zam oranlarından bağımsız olarak resen karar veriliyor. Örneğin %40 zam yapılması durumunda Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur en düşük emekli maaşı 10.500 Türk Lirası olacak. %50 zam yapılması durumunda ise 11.000 TL'yi aşacak. Ocak sonrası dönem için asgari ücret, memur ve emekli maaşları için yeni sistemin devreye girmesi bekleniyor.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, yeni dönemde artık enflasyon beklentilerine göre ücret düzenlemelerinin yapılacağının sinyalini verdi. Mevcut maaş 7500,00. 29.41 zamlı maaş 9705,75. Mevcut maaş 7600,00. 29.41 zamlı maaş 9835,16. Mevcut maaş 7700,00. 29.41 zamlı maaş 9964,57. Mevcut maaş 7800,00. 29.41 zamlı maaş 10.093,98. Mevcut maaş 7900,00. 29.41 zamlı maaş 10.223,39. Mevcut maaş 8000,00. 29.41 zamlı maaş 10.352,80. Mevcut maaş 8100,00. 29.41 zamlı maaş 10.482,21. Mevcut maaş 8200,00. 29.41 zamlı maaş 10.611,62. Mevcut maaş 8300,00. 29.41 zamlı maaş 10.741,03. Mevcut maaş 8400,00. 29.41 zamlı maaş 10.870,44. Mevcut maaş 8500,00. 29.41 zamlı maaş 10.999,85. Mevcut maaş 8600,00. 29.41 zamlı maaş 11.129,26. Mevcut maaş 8700,00. 29.41 zamlı maaş 11.258,67. Mevcut maaş 8800,00. 29.41 zamlı maaş 11.388,08. Mevcut maaş 8900,00. 29.41 zamlı maaş 11.517,49. Mevcut maaş 9000,00. 29.41 zamlı maaş 11.646,90. Mevcut maaş 9050,00. 29.41 zamlı maaş 11.711,61. Mevcut maaş 9100,00. 29.41 zamlı maaş 11.776,31. Mevcut maaş 9200,00. 29.41 zamlı maaş 11.905,72. Mevcut maaş 9300,00.
29.41 zamlı maaş, 12.035,13. Mevcut maaş, 9400,00. 29.41 zamlı maaş, 12.164,54. Mevcut maaş, 9500,00. 29.41 zamlı maaş, 12.293,95.